Magazinist kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te heyecan hız kesmeden devam ediyor. Cansu vedası ardından yeni haftanın takımları da kuruldu. Mavi takım kaptanlığını kazanan Ayten olurken kırmızı takım kaptanı olarak ise Nisa'yı belirledi. Biz de birinci dokunulmazlık oyununu kazanan takımı sizlerle paylaşmak istedik. Öncesinde sizin de bu hafta desteklediğiniz takımı yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bakalım mavi mi yoksa kırmızı takım mı destekçisi daha fazla? Fikirlerinizi yazarken biz de heyecan dolu yeni haftanın birinci dokunulmazlık mücadelesini kazanan takımı açıklayalım. Birinci dokunulmazlık oyununda yarışmacılar pastanedeki pastaları yapacaklar ve birinci dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takım olacaktır. Kırmızı takımı seven ve destekleyen kazanmasına sevinecek herkesin videoya beğeni bırakmasını istiyorum. Masterchef bilgileri için takipte kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. slap